Bir dilimin asla yetmeyeceği tam kıvamında trileçe tarifini hazırlayalım. 4 yumurtayı 1 su bardağı şekerle karıştıralım. Karıştırırken de yarım çay bardağı sıcak suyu ilave etmeyi de unutmayalım. Sıcak suyu ilave ettikten sonra yumurtanın rengi iyice açana kadar karıştıralım. Videomuzu buraya kadar izlediyseniz değerli izleyenler, beni hangi ülkede, şehirde izliyorsunuz yorum kısmına yazarsınız, çok mutlu olurum. İyi bir şekilde karıştırdıktan sonra içerisine 1,5 su bardağı un, 1 paket vanilin, 1 paket kabartma tozunu elekten geçirelim. Kuru malzemeleri elekten geçirdikten sonra el çırpıcı yardımıyla yumurtanın havasını söndürmeden dikkatli bir şekilde karıştıralım. Kek harcımız hazır olunca önceden yağlamış olduğumuz tepsiye ilave edelim. Spatula yardımıyla üzerini düzeltelim. Üzerini düzelttikten sonra 180 derece fırında pişmeye bırakalım. Kekimiz pişerken biz de bu esnada sütlü şerbeti hazırlayalım. Uygun bir kase 3 su bardağı sütü ilave edelim. Ardından bir kahve fincanı şeker ve bir pakette sıvı krema ilave edip şeker eriyene kadar el çırpıcıyla karıştıralım. Kekimiz pişip odasına geldikten sonra sütlü şerbeti hiç boşluk kalmayacak şekilde gezdirelim. Sütlü şerbeti ilave ettikten sonra krem şanti hazırlayalım. Uygun bir kaseye 1 su bardağı süt ve 2 pakette krem şanti tozunu ilave edip mikser yardımıyla krem şanti sert kıvam alana kadar karıştıralım. Krem şanti sert kıvam aldıktan sonra kekimizin üzerine ilave edelim. Krem şanti ilave ettikten sonra spatula yardımıyla üzerini düzeltelim. Krem şantinin üzerini düzelttikten sonra karamel kısmını hazırlayalım. Uygun bir sos tavasına 1 su bardağından bir parmak eksik yani 170 gram şekeri ilave edip kaşığı hiç değdirmeden tavamızı sallayalım. Bu şekilde bir kısmını şekerin erimesini sağlayalım. Şekerin bir kısmı eridikten sonra kaşık yardımıyla diğer şekerlerin de erimesini sağlayalım. Tabi bunu yaparken de mutlaka yakmamaya özen gösterelim. Şeker eridikten sonra bir yemek kaşığı da tereyağını ilave edip tereyağını iyice yedirelim. İyi bir şekilde karıştırdıktan sonra bir su bardağı da sıvı krema ilave edin. Bir su bardağı da 200 mililitrelik paketlerde satılan